Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün A V M'ye geldik. Şimdi birazdan alışveriş yapacağız. Köp- Kavşak Köprüsü'nden geçiyoruz. Center'a geldik. Şimdi birazdan e, A V M'nin içine gireceğiz ve alışveriş yapmaya gidiyoruz. Evet, şimdi e, gidiyorum. Ay, buradan çok güzel kahve kokuyor. L C'ye geldik arkadaşlar. Yukarı çıkalım önce. Atasoy. Bu da çok hoşuma gitti. dokuz yüz doksan dokuz lira. Arkadaşlar bunlar, buradan alıyoruz şimdi Might Moss. Fiyatları çok uygun ya. Bunlardan mutlaka alacağım. altmış lira indirimde. Şöyle bir etek. Üstüne böyle bir bluz. Bir de şöyle bir takım.
Bakayım.
Dur, bir çık baba, videosunu çekiyorum.
Onu değil, onu değil.
Takım var.
Ne?
Çok güzeller gerçekten. Mavi nasıl olur şu mavi? Arkadaşlar ben e, Madnine Mus'tan böyle bir sürü kıyafet aldım. Çekemedim çünkü gerçekten çok yoğundu. Bayağı aldığım için çok uğraştım. Orada çekecek vaktim olmadı. Şimdi ben Maden Mus'tan aldım. Şimdi kardeşim Defacto'ya girdi. Size, bu arada eve gidince aldıklarımı göstereceğim. Defacto'ya girdi kardeşim. Size bunların fiyatlarını göstereceğim. Aldıklarım. Bakın bu çok güzel. Bu kaza alabilirdim ama yok, ben daha hakkımı aldım. altı yüz lira. Bu arada Maden Mus'taki hepsi indirimdeydi. Çok şanslıyım. Çok gerçekten indirimdeydi yani. Harika fiyatlar. dokuz yüz lira. Uygun fiyat. Şöyle bir sivit var. Çok güzel. En sevdiğim renk mor. yüz, iki yüz lira. Eve gö- e, eve gidince size göstereceğim aldıklarımı. Fiyatları şok olacaksınız. Sonuna kadar o yüzden izleyin arkadaşlar. Eve gidince zaten şok olacaksınız. Fatime bak, burası çocuk reyonu, gel. Bakın buradakiler çok güzel. Şöyle eşofmanları var. Bunun fiyatı neymiş? Bunun fiyatı üç yüz kırk dokuz lira. Uygun ya. Çok iyi. Şunla şu çok iyi kombin olur. iki yüz kırk dokuz, iki yüz elli lira. Bu okul için bence çok iyi olur. Okulda çoğu kızlar böyle bir şey giyiyor. Ama ben hiç sevmiyorum. Hiç benim tarzım değil. Bunun fiyatı da altı yüz lira. Şöyle gecelik var. Tam sonbaharlık. Bunun fiyatına bakalım. Fiyatı nerede bunun? beş yüz lira arkadaşlar. Bence uygun.
Bu da dört yüz lira. Çok güzel arkadaşlar. dört yüz lira tulum. Arkadaşlar şöyle şort buldum. Fiyatı da yüz elli lira. Şöyle deneyeceğim. Bakın bunlar da gerçekten çok güzeller. Şundan da bir tane alacağım. Şimdi bunları da Defacto'dan deneyeceğim. Arkadaşlar şimdi L C'ye geldik. Ben kardeşim için biz geldik babamla L C'ye. Çünkü ben alacak her şeyi aldım. Eve gidince de size hepsini göstereceğim. Çok heyecanlı. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben dün A V M'ye gittim. Sonra videosunu çektim ama fark ettim ki e, ekranda tam gözükmemiş kıyafetler. O yüzden şimdi tekrar çekeceğim. Ee, arkadaşlar ben poşetten çıkardım zaten. Şöyle hangi mağazadan aldığımı göstereyim. Madem Mus'tan aldım. Ee, bu şekilde. Şimdi size be-, çok beğendiğim kıyafetlerden bir tanesi olan şu gümüş renkli pantolonu gösteriyorum. Şöyle. İnşallah gözüküyordur arkadaşlar. İnşallah gözüküyordur. Şu an hiç gözüküyor, gözüküyor diye. Bu şekilde bir pantolon. Bunun fiyatı üç yüz yirmi T L. Sonra bunun yeşilini aldım. Bunun yeşilini aldım. Bu da yine bu şekilde bir pantolon. Bakın size göstereyim. Bence çok güzel. Söyleyeyim. Bunun ikisinin fiyatı da üç yüz yirmi pantolonların. Böyle bir tişört var. Bunu da Defacto'dan aldım. Sadece Defacto'dan aldığım bu zaten. Böyle evde giymek, böyle rahat terlediğimde, okuldan gelip eve gelme, böyle terlediğimde giymek için böyle bir tişört. Bunun fiyatı yüz elli liraydı galiba. Etiketini koparmamıştım, hatırlamıyorum. Bunu da atlet niyetine aldım ama şu az önce gösterdiğim gümüş renk pantolonun içine böyle.
İçine aldım.
Ama crop için de giyerim büyük ihtimal. Sonra arkadaşlar şöyle bunun fiyatı da yüz elli T L. Sonra yeşil var, bunun fiyatına bakıyorum. Bu da iki yüz elli lira. Arkadaşlar kolum koptu eğilmekten. <laughs> iki yüz elli lira. En çok hangisini beğendiniz onu da bana mutlaka söyleyin. Bunun fiyatına bakıyorum, hemen gösteriyorum. Bu da iki yüz elli T L arkadaşlar. Sonra bir tane göbek üstü aldım. Bunun fiyatı yüz elli T L. Şöyle. Evet. Sonra pijama çok ihtiyacım vardı. Şöyle şortlu bir takım aldım. Bu takımın fiyatı da iki yüz T L arkadaşlar. Böyle üstü var. Alt olarak da böyle bir şort. Evet.
Umarım gözükmüştür. Size de şöyle göstereyim. Takım iki yüz T L. Sonra açılmış mı? Ha, açılmış. Bu da iki yüz elli lira arkadaşlar. Hello Kitty'li. Evet. Tekrar gösteriyorum. Hello Kitty'li. Alt olarak da böyle alt var. Dediğim gibi iki yüz elli lira. Sonra bu iki yüz T L yazıyor etiket fiyatı olarak. Ama indirimli fiyatı altmış liraydı. altmış liraya aldım ben bunu. Gerçekten çok güzel. Her rengi vardı. Keşke bir tane daha alsaydım. İki tanesi yüz yirmi yapıyor. Sonra böyle bir etek var. Bunda böyle buraları kısa, buraları uzun. Ee, güzel. Bu ayrıntısı yakışmış. Bunun fiyatını söylüyorum. Bunun fiyatı arkadaşlar, eteğin fiyatı üç yüz T L. Tam sonra çorap kaldı. Çorapları da gösteriyorum. Arkadaşlar son olarak da üç e, tane çorap aldım. üç al iki öde vardı. üç tane alıyorsunuz, iki tane ödüyorsunuz. Bakın şu üçü takım. Sonra şöyle var. Çok güzeller. dört yüz elli liraya tutuyordu ama biz üç yüz lira verdik. Arkadaşlar videom bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve videomun sonunda da lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. En çok hangisini beğendiniz yorumlara yazın.